Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeyin kanalına bakıyoruz. Aa, yeni video atmışlar. Dur. Yeni video atmış, ona bakacağız. O yüzden konuşmadı. Barley'in şeysi. Baba Dynamike. Lan ne yapıyorsun oğlum ya? Hiçbir şey anlamadım.
Berkay merhaba, bana yorum yazdın. Kaşınıyorsun.
<laughs>
Sana öyle gelirsen kötü olur Berkay.
Hey. Ya yorum yazarım. Abi bu video yüzünden profil fotoğrafımı değiştirmemi mi istiyorsun? Şu anda bunun adı 300'ün toplamı tam da 4 4 ne 400 falan ediyor. Dislike, dislike, dislike. Arkadaşlar bunu tersten yani ben videos ya video, dur bakalım kaç videosu var. Anladım ben. Viral. Hayır, viral benim. Viral benim. Arkaya da beni. Şu an 3-2 yeniyorum. 3-2 yeniyorum. 3-2 yeniyorum. 3-2 yeniyorum. Lan o yüzden kankası değil mi lan? Adam buraya soru işte. FFS ekipmiş. Birincisi abi bu ne? Like falan.
Baby kola. Yani Efe. Ama bir de kendi kanalıma bakayım. 180 tane videom var. Bakın. İp Vedat İmparator. Şunu da çık ya. Çık ya. Onu edin. Nerede 319 şey yaptı lan? Burada yeni attım he. Nerede zor diyorum ben. Atma lan kalp. Atma. Şimdi edit başlıyor. Kral geldi. Ya ben de niye sormuyorum? Mis gibi ya. Güzel göre kafam karıştı. Evet güzel. Efe. Abi bak bu çok iyi ya. Ya bana aslında onu kendimi de ekleyebilirim ya. Kendimi de ekleyebilirim. Kendim ekleyebilirim. Kimi yapayım? Burada yorumlara yazmayı unutmayın. Kaç tane yaptım? Çok ama. He, sana yapmıyorum. Bunu önce yeni atma lan kalp. Ne kaşınıyor?
Kesin keşke hala olsaydı diyorsun.
Vay canına, ne müthiş bir uzaylı.
Yok yapalım yani.
Kesin keşke hala olsaydı diyorsun.
Vay canına.
İki tane yorumun olması çok güzel. Sigma Berkay. Adam geri çekildi oğlum.
Duymaz artık bir varmış.
Tokanın kalını.
Duymaz artık bir varmış.
Kaklı da bulunacaktım da. Orada arkadaşlarıma edit yapıyorum. Arkadaşım edit. Çok güzel. Abi ben niye ben yaparım ki?
Neymiş?
Sıfır alıyormuş.
Okul.
Abi bak bir de benim videolarıma bak bak. Ben sırf bunu yapmak için Lumi'yi aldım. Lumi. Birlikte masterladık. Bu da full aksiyonu. Dur dur. Sonuçta benim kanalım daha iyi. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Yani. Şey nerede?
Şey SMG kameraman. Ya hayır, öyle değil.
Sell like magic with Shopify's new AI tools.
To your leg. There's no fight with me. You want what you think. You want one I know. Yes, me, no, they are. Sana buradan ben.